Fıtıklarla herkesin başı dertte. Fıtık sonradan meydana gelebileceği gibi yeni doğmuş bir bebekte dahi görülebilir.
Boyun omurları arasında diskler vardır. Bu disklerde meydana gelen sızlamalar sinirlere baskı yaparak boyun fıtığını ortaya çıkarır. Boyun fıtığının oluşmasında ani hareketlerin etkisi büyüktür. Kadir Yamanoğlu boynunda meydana gelen fıtık sebebiyle sancılı günler yaşamış.
Omuz fıtığı, sol tarafımda uyuşma, onun için geldim. İki seneden fazla var. Vücudumda uyuşma var yani sol tarafımda en fazla. Hiç omzumu hiç kımıldatamıyordum.
Hastane hastane dolaşan Kadir Bey aldığı tıbbi tedaviler sonucunda hiçbir fayda görememiş.
Doktorlara gittim, filmlere girdim. Çok ilaç kullandım ama hiçbir yumuşak faydasını görmedim.
Aradığı şifayı bitkisel ürünlerde bulan Kadir Yamanoğlu, Doktor Ömer Coşkun'a teşekkürlerini iletti.
Şavarım iki, iki ayda ben kullanıyorum. İki ay sonunda gördüğüm fayda vücudumdaki yumuşamalar. Omuzumu hareket ettirmeler, e, kafam ensemi geri karmalar. Ensemi önce de hiç geri karamıyordum. Ama şu an için kafamı böyle hareket ettiriyorum. Yastığı yattığım zaman yastığının altını doldurma yapıyordum, omuzumun altını. Bu boşluğumu. Ama şimdi bu normal vaziyette uyuyabiliyorum yani. Omuz fıtığına bağlı olarak şikayetlerim biraz normal olarak geçti.